Herkese merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde hani çok ilginç bir konu var. Morgan Housel'ın Paranın Psikolojisi kitabı.
Daha doğrusu o kitap üzerine hazırlanmış bir video.
Aynen o videoyu merkezimize alıyoruz ve ana fikir gerçekten insanı bir durup düşündürüyor.
Nedir o fikir?
Diyor ki, finansal başarı aslında sandığımız gibi karmaşık denklemlerle, roket bilimiyle falan ilgili değil.
Yani işin matematiği değil.
Hiç değil. Daha çok bir yumuşak beceri. Yani senin nasıl davrandığın, ne bildiğinden çok daha önemliymiş.
Bu aslında kulağa basit gelse de bence devrim gibi bir fikir.
Neden öyle düşünüyorsun?
Çünkü yıllarca bize ne dendi? Finans matematiktir, ekonomidir, veridir. Ama Housel diyor ki, hayır, asıl oyun psikoloji sahasında.
Hı hı.
İşte bu yüzden de çok zeki insanlar sürekli kötü finansal kararlar alabiliyor.
Kesinlikle. Bunu kanıtlayan o kadar güzel bir örnek var ki kaynaklarımızda Ronald Read diye bir hademenin hikayesi. Duydun mu hiç?
Evet, inanılmaz bir hikaye.
Bu adam 2014'te öldüğünde banka hesabında tamı tamına 8 milyon dolar varmış.
Piyango falan da değil, değil mi?
Hayır, ne piyango ne miras, sadece bir hademe maaşıyla hayatı boyunca sabırla birikim yapmış, yatırım yapmış.
Ve diğer yanda da Nobel ödüllü ekonomistlerin batırdığı yatırım fonları var.
İşte, bu nasıl mümkün olabilir?
İşte bugünkü konumuz tam da bu. Ronald Read'in bir finans dehası olmasına gerek yoktu. Çünkü o, denklemlerden çok daha güçlü bir şeyi kontrol etmeyi başarmıştı. Kendi davranışlarını.
O zaman hadi rakamların ve grafiklerin biraz arkasına bakalım.
Ve parayla olan ilişkimizi yöneten o görünmez güçleri, yani insan doğasını anlamaya çalışalım.
Harika bir başlangıç. O zaman ilk prensiple başlayalım. Bedelini ödemek.
Hı hı.
Kaynaktaki benzetme çok hoşuma gitti. Diyelim ki yeni, şık bir saat almak istiyorsun.
Tamam.
Mağazaya giriyorsun, fiyat etiketine bakıyorsun ve o bedeli ödüyorsun.
Çok doğru.
Bu bir ceza değil, değil mi?
Hayır, bir ücret, saatin karşılığı.
Aynen. Peki yatırımın bedeli ne?
İşte o zor soru. Volatilite.
Belirsizlik.
Korku. Yatırımın etiketi bunlar. Ve insanlar bunu bir ücret gibi değil de
Bir ceza gibi görüyor.
tam olarak bu. Piyasa düştüğünde sanki yanlış bir şey yapmışlar da cezalandırılıyorlarmış gibi hissediyorlar.
Ve hemen panikle satıyorlar.
Halbuki o düşüşler uzun vadeli getirinin ödenmesi gereken bedelden başka bir şey değil.
Bunu bir örnekle somutlaştıralım mı?
Mesela Netflix.
Olur. 10 yıl önce Netflix'in geleceğinin parlak olduğunu gördün diyelim, yatırım yaptın.
Bugün keyfim yerinde olurdu herhalde.
Finansal olarak çok rahat olurdun, evet. Ama bu yolculuk hiç de pürüzsüz değildi.
Hı hı.
O kısmı da var.
2011'de şirket bir strateji hatası yaptı ve hisse senedi değeri zirveden %80 düştü.
%80, vay canına.
Birkaç ay içinde yatırımının 5'te 4'ünün eridiğini görseydin ne yapardın?
Çoğu insan o bedeli ödemek istemezdi sanırım. Ben bu oyundan çıkıyorum derdi.
Kesinlikle.
Ama o bedeli, yani o stresi ve belirsizliği göze alanlar sonraki 10 yılda 400 kattan fazla getiri elde ettiler.
Ama burada bir tehlike de var, değil mi? Hani buna sağ kalma yanılgısı da diyebiliriz.
Çok iyi bir nokta. Yani her başarılı Netflix'in arkasında yüzlerce batık şirket var.
Evet.
Yani bu bedeli ödemenin sadece yanlış bir ata oynamak olmadığına nasıl emin olabiliriz?
Sanırım burada kilit soru şu. Bedeli ödemeye hazır mısın? Evet ama neyin bedeline? Tek bir hissenin mi yoksa tüm piyasanın mı?
Kaynakta S&P 500 endeks fonundan da bahsediliyor. Bu daha güvenli liman bile son 40 yılın yaklaşık 13 yılını
Yani zamanın neredeyse üçte birine.
zirvesinden %20 veya daha aşağıda geçirmiş.
Yani o stresi, o bedeli bir şekilde hep ödüyorsun.
Evet ama en azından tek bir şirketin batma riskini almıyorsun.
Anladım. Mesele fırtınayı tahmin etmek değil, fırtına geldiğinde geminin batmayacağından emin olmak.
Aynen öyle. O bedeli ödeyeceğini bilerek yola çıkmak.
Ve panik anında bu bir ceza değil, bu sadece biletin ücreti.
Ve bu bedeli ödeme konusundaki sabırsızlığımız belki de hep bir sonraki basamağa, bir başkasına yetişme telaşımızdan geliyor.
Bu da bizi doğrudan bir sonraki psikolojik tuzağa getiriyor.
Asla yeterli değil.
Aynen. Kaynağımız diyor ki kapitalizm iki şeyi çok iyi yapar. Servet üretmek,
Ve kıskançlık üretmek. Ve bu ikisi birbiriyle doğrudan bağlantılı. Çünkü ne kadar servet üretilirse üretilsin, her zaman senden daha fazlasına sahip biri olacak.
sosyal karşılaştırma, hedef direklerini sürekli ileri taşıyan sonsuz bir koşu bandı gibi.
Hı.
Videodaki her zaman daha büyük bir balık vardır hikayesi bunu mükemmel anlatıyor.
O doktor hikayesi.
Evet. Yılda 500 bin dolar kazanan Doktor Bill, Hamptons'ta bir yazlık alıyor ve kendini dünyanın kralı sanıyor.
Ta ki komşusuyla tanışana kadar.
Aynen. Komşusu CEO Stan'in yılda 10 milyon dolar kazandığını öğreniyor ve birden kendini fakir hissediyor. Ama hikaye burada bitmiyor.
Tabii ki bitmiyor. Çünkü Stan de kendini serveti 2 milyar dolar olan çocukluk arkadaşı Michael Jordan'la kıyaslıyor.
Ve onun yanında bir hiç olduğunu düşünüyor.
Peki ya Michael Jordan? O rahat mı?
Yerine gidiyor ve birden kendi milyarlarının ne kadar anlamsız olduğunu fark ediyor.
Vay canına. Bu inanılmaz bir sarmal. Sadece finansla da ilgili değil, değil mi?
Hiç değil. Kariyer basamakları, sosyal medya beğenileri, evinin büyüklüğü, bu tuzak hayatın her yerinde.
Peki bu döngüden nasıl çıkılır? Yeterli kelimesinin içini nasıl doldururuz?
İşte bu milyon dolarlık soru.
Sanırım cevap, başkalarının neye sahip olduğuna odaklanmak yerine kendi ihtiyaçlarının ve hedeflerinin ne olduğunu net bir şekilde tanımlamaktan geçiyor.
Yeterli bir rakam değil yani.
Hayır, bir hissiyat. Sahip oldukların ve gerçekten ihtiyaç duydukların için sahip olmadıklarını ve aslında ihtiyaç duymadıklarını riske atmayı bıraktığın an yeterli noktasına ulaşmışsın demektir.
Bu tuzağa düşenler genellikle her şeylerini kaybedenler oluyor.
Maalesef.
Bu yeterli algısının ne kadar kişisel olduğundan bahsettik. Bu da bizi bir sonraki ilginç noktaya getiriyor. Başkalarının finansal kararları bize neden bazen çılgınca geliyor?
Aslında belki de herkes kendi gerçeğini, kendi yeterli algısını yaşıyor. Üçüncü prensibimiz de bu. Çılgınlık bakanın gözündedir.
Kaynaktaki istatistik çok çarpıcıydı. ABD'deki en düşük gelirli haneler piyango biletlerine yılda ortalama 400 dolardan fazla harcıyormuş.
En yüksek gelirli grubun tam 4 katı.
Dışarıdan bakınca yani acil durumlar için kenarda 400 doları bile olmayan birinin bu parayı neredeyse sıfır kazanma ihtimali olan bir şeye yatırması hatta çılgınca görünüyor.
Tamamen mantıksız. Evet, rasyonel bir ekonomi profesyonelinin bakış açısından bu bir çılgınlık ama bir anlığına o kişinin yerine kendini koy.
Hı.
Maaştan maaşa yaşıyorsun, birikim yapma şansın yok. Kariyerinde ilerleme umudun zayıf. Belki de o 400 dolar bir yatırım değil, bir umut satın alma eylemidir.
Yani borçlardan kurtulma, daha iyi bir evde yaşama hayaline ulaşmak için.
Sahip olduğunu düşündüğü tek bilet. O zaman bu çılgınlık olmaktan çıkıp o kişinin dünyasında bir anlam kazanıyor.
Bu empati kurma çabası çok değerli. Peki bunu yatırım dünyasına nasıl bağlarız? Başkalarının çılgınlık gibi görünen kararlarından ne öğrenebiliriz?
Öncelikle şunu öğreniriz. Kimsenin oyununu oynamayacaksın.
Nasıl yani?
Bir milyarderin portföyünü körü körüne kopyalamak senin için intihar olabilir. Çünkü o milyarderin amacı ve zaman ufku seninkinden tamamen farklı.
Onun hedefi zengin kalmak.
Sanki ise belki de zengin olmak. Onun risk toleransı senin hayatını mahvedebilir.
Anladım.
Bu empatiyi kurmak, aynı zamanda kendi yetkinlik alanını bilmeni ve GameStop gibi çılgınlıklara kapılmamanı sağlar.
Çünkü anlarsın ki o oyuna giren herkesin senden çok farklı bir hikayesi, farklı bir riski ve farklı bir çılgınlık tanımı var.
Hı.
Herkesin kendi oyununu oynaması gerektiğini söyledik. Ama ya oyunun kuralları aniden hepimiz için aynı anda değişirse?
İşte bu da bizi öngörülemeyen olaylar konusuna getiriyor. Yani Nassim Taleb'in meşhur siyah kuğuları.
Tarihi şekillendiren olayların çoğu, Büyük Buhran, İkinci Dünya Savaşı, 11 Eylül, Covid-19.
Kimsenin öngörmediği, modellerin dışında kalan şeylerdi. Gelecekte de bizi en çok etkileyecek şeyler şu an aklımızın ucundan bile geçmeyen şeyler olacak.
Kesinlikle.
Ve bu olayları tahmin etmeye çalışmak yerine onlara karşı dayanıklı olmanın ne kadar önemli olduğunu gösteren inanılmaz bir veri var.
O S&P 500 verisi değil mi?
Aynen. Son 20 yılda S&P 500'e yatırım yaptığını ve piyasanın en iyi performans gösterdiği sadece 4 günü kaçırdığını düşün.
Sadece 4 gün.
Evet, toplam getirinin %291 yerine 164 olurdu. Neredeyse yarısı buharlaşmış.
İnanılmaz. Bu da bize piyasayı zamanlamanın imkansızlığını ve asıl meselenin piyasada kalmak olduğunu gösteriyor.
Tam da bu.
İşte bu yüzden geleceği tahmin etmeye çalışan makroekonomik guruları dinlemek genellikle vakit kaybıdır.
Amaç fırtınanın ne zaman kopacağını bilmek değil yani.
Hayır, değil. Amaç, fırtına koptuğunda batmayacak kadar sağlam bir gemi inşa etmektir. Peki bu hazırlık somut olarak ne anlama geliyor? Sadece nakit biriktirmek mi?
Sanırım bundan daha fazlası. Finansal hazırlık var, evet. Acil durum fonu, borçsuz olmak gibi. Ama bir de zihinsel hazırlık var.
O nasıl oluyor?
Portföyünün bir günde %20 düştüğünü gördüğünde bunun oyunun bir parçası olduğunu, yani o bedeli ödediğini bilerek panik yapmamak.
Bu belirsizliği normalleştirmek.
Hı.
Ve bu belirsizlik anlarında hazırlıklı olmak yerine paniğe kapılmamızın çok temel bir sebebi var. Beynimizin kötü haberlere olan zaafı.
Bu da bizi son psikolojik prensibimize getiriyor, kötümserliğin cazibesi.
Aynen öyle.
Bu o kadar doğru ki. Şimdi sana desem ki devasa devlet borçları, kontrolden çıkan enflasyon ve yeni bir virüs yüzünden piyasa bu yıl çökecek.
Muhtemelen pür dikkat dinlerim.
Ama sana desem ki artan yaşam süresi, ucuzlayan temiz enerji ve gelişen teknoloji sayesinde uzun vadede her şey çok daha iyi olacak.
Muhtemelen omuz silker.
Tamam işte bilinen şeyler derim.
Neden? Neden bir felaket senaryosu, umut dolu bir gelecek vizyonundan daha akıllıca geliyor kulağa? Çünkü kötümserlik zeki ve gerçekçi görünür. İyimserlik ise naif ve bilgisizce.
Vay canına.
Kötü bir şey olacağını söyleyen biri sanki bizim görmediğimiz bir tehlikeyi fark etmiş, daha derin bir kavrayışa sahipmiş gibi bir izlenim bırakır.
İyimserlik ise sanki riskleri görmezden gelmek gibi algılanıyor.
Aynen.
Peki bunun arkasında yatan psikoloji ne? Neden beynimiz bu şekilde çalışıyor?
Nobel ödüllü psikolog Daniel Kahneman bunu evrime bağlıyor.
Evrime mi?
Evet, evrimsel süreçte kayıplar kazançlardan çok daha büyük bir psikolojik etki yaratır. Çünkü atalarımız için bir meyve ağacını kaçırmak hayal kırıklığı yaratırdı ama bir aslanı gözden kaçırmak ölüm demekti.
Anladım.
Tehditleri fırsatlardan daha acil ve önemli gören organizmalar hayatta kaldı ve genlerini bize aktardı. Yani aslında beynimiz finansal piyasalar için değil.
Savana'da Riyad'da kalmak için programlanmış.
Tam olarak bu.
Bu her şeyi değiştiriyor. Bir de kötü haberlerin doğası var, değil mi?
Felaketler ani ve dramatiktir. Bir günde piyasa çöker.
Ama ilerleme.
O yavaş, birikimli ve genellikle sıkıcıdır. Hiç kimse dün gece hiçbir uçak düşmedi diye manşet atmaz.
Ama bir uçak düştüğünde bu haftalarca konuşulur.
Kesinlikle.
Bu bilişsel önyargının farkında olmak çok önemli.
Haberleri okurken ya da bir yatırım tavsiyesi dinlerken kötümserliğin neden daha ikna edici geldiğini anladığında daha dengeli ve sakin kararlar verebilirsin.
İlerlemenin yavaş, felaketlerin ise hızlı olduğunu kabul edersin.
Evet.
Kısacası tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak, parayla olan ilişkimiz gerçekten de bir Excel tablosundan çok bir psikoloji dersine benziyor.
Mesele en yüksek getiriyi kovalamak değil, gece rahat uyuyabilmek.
Aynen.
Bunun için de yüksek getirinin bedeli olan dalgalanmayı bir ücret olarak görmeye.
Sosyal karşılaştırma tuzağına düşmeyip kendi yeterli tanımını yapmaya
Başkalarının oyununu değil, kendi oyununu oynamaya, belirsizliğe hazırlanmaya.
ve son olarak da kötümserliğin o zeki görünen cazibesine kapılmamaya ihtiyacımız var.
Mükemmel bir özet.
Davranışlarımızın finansal tablolarımız üzerindeki en büyük etken olduğunu gördük. O zaman bu incelemeyi seni düşünmeye sevk edecek son bir soruyla bitirelim.
Lütfen.
Kendi finansal hayatına dürüstçe baktığında seni hedeflerinden en çok alıkoyan davranışın veya düşünce kalıbın nedir?
Belki de üzerinde düşünmeye değer en önemli soru budur.